Evet, herkese iyi akşamlar. Zıt yönde hareket eden araçlarla devam edeceğiz. Karşılaşma ve tünel problemleri adı altında. Şimdi arkadaşlar iki tane aracımız var. Birisi A ve D seviyesinden harekete başlamış, diğeri de CF seviyesinden harekete başlamış. Şimdi bunlar B noktasında karşılaşırsa K aracının alacağı yol gördüğünüz gibi XK kadar olacaktır. A ile B arasında XK kadar mesafe olduğu için K'nın alacağı yol XK kadar. B öteki L aracı ise C'den B'ye kadar XL kadar yol alacaktır. Ve bu ikisinin aldıkları yolları topladığınızda aralarındaki mesafe edecektir. Şimdi bunlar sabit hızla hareket yapıyorlar. Dolayısıyla aldıkları yolu VK çarpı T, yani K'nın hızı çarpı T'den K'nın aldığı yolu, L'nin hızı çarpı T'den de L'nin aldığı yolu bulursunuz. Ve bu adamların aldıkları yolları topladığınızda AC arasındaki mesafeyi, yani aralarındaki mesafeyi verecek. O yüzden bu tarz sorularda aralarındaki mesafe XK artı XL eşittir hızlar toplamı VK artı VL çarpı zamandan direkt ne kadarlık bir sürede karşılaştıklarını bulabilirsiniz. Mesela demiş ki doğrusal yolda zıt yönde ve sabit hızla hareket eden X ve Y araçlarının hızları sırasıyla 16 ve 12 metre bölü saniyedir. Bu araçlar yan yana gelmeden 10 saniye önce. Bakın X aracı burada, Y aracı da burada. Yan yana gelmiş olsunlar. X aracı bu yolu izleyip gelmiş olsun. Y aracı da bu yolu izleyip gelmiş olsun. Şimdi X aracın hızı 16 metre bölü saniye ve 10 saniyede aldığı yolu bulacağım. X, X eşittir sürati 16 çarpı zaman 10. Dolayısıyla 160 metre yol alıp oraya gelmiş olacak. Y aracı ise arkadaşlar hızının büyüklüğü 12 çarpı zaman 10. Dolayısıyla o da 120 metre yol alıp gelmiş olacak. Dolayısıyla araçlar arasındaki mesafe 160 artı 120'den şurası 280 metre olacak. Diğer örneğimizde de şekilde X ve Y araçları V ve 24 metre bölü saniye hızlarla birbirlerine doğru hareket etmektedirler. Araçlar şekildeki konumdan 6 saniye sonra karşılaştıklarına göre aralarındaki mesafe 300 metre olsaydı kaç saniye sonra karşılaşırlardı? Bakın öncelikle V'yi bulmamız lazım ki daha sonra mesafe 300 metreye çıktığında kaç saniyede karşılaşacaklarını bulabilelim. O yüzden önce aralarındaki mesafe 180 eşittir hızlar toplamı artı Yani hızlar toplamı V artı 24 çarpı karşılaşma süreleri 6. Dolayısıyla 186'ya böldüğünüzde 30 eşittir V artı 24 derseniz V eşittir 6 metre bölü saniye olacak. Şimdi V'yi bulduk. Aralarındaki mesafe 300 metre olsaydı yine aralarındaki mesafe eşittir. Yani 300 eşittir hızlar toplamı 6 artı 24 çarpı zaman derseniz 300'ü 30'a böldüğünüz zaman bu sefer 10 saniye sonra karşılaşacaklardır arkadaşlar. Eğer aynı yönde hareket ediyor ise araçlar, bakın şimdi arkadaki aracın aldığı yol tabii ki daha fazla olacak. Yetişmesi için daha da hızlı olması gerekecek zaten. Öndekine göre hem hızlı dolayısıyla hem de daha çok yol alması gerekiyor. Mesela onun aldığı yol AC arasındaki mesafe kadardır. Aşağıda öndekinin aldığı yol yani L'nin aldığı yolsa BC arasındaki mesafe kadardır. Şimdi K'nın aldığı yol K'nın sürati çarpı zaman. L'nin aldığı yol L'nin sürati çarpı zaman. Şimdi bunların aldıkları yollar arasındaki fark bana aralarındaki mesafeyi verir. Yani AB arasını verir. O yüzden diyoruz ki biz AB mesafesi eşittir hızlar farkı çarpı zaman olacak. Yani T parantezini aldınız mı VK eksi VL çarpı T olacak. Evet, mesela aralarında belirli bir mesafe bulunan aynı yönlü sabit 80 metre bölü saniye ve 20 metre bölü saniye hızlarla hareket eden K ve L araçlarından K aracı L aracına 60 saniye sonra yetişiyor. Başlangıçta L aracı ters yönde hareket etseydi kaç saniye sonra karşılaşırlardı? Şimdi bakın arkadan gelen daha hızlı olacak tabii ki 80 metre bölü saniye. Öndeki vatandaş da şöyle 20 metre bölü saniye hızla gidecek ve aralarındaki mesafeyi bilmiyoruz biz. Önce onu bulacağız. Ne demiştik? Aralarındaki mesafe hızlar farkı. Yani 80 eksi 20 çarpı karşılaşma süreleri 60 saniyeymiş. 60 çarpı 60'tan aralarındaki mesafe 3600 metre olacak. Şimdi bu adam yön değiştirseydi. Bakın şöyle. Yön değiştirmiş olsaydı ve bu tarafa doğru gitseydi. O zaman ne diyorduk? Zıt yönde gidiyorlar ve bu sefer hızlar toplamı çarpı zaman diyoruz. Aralarındaki mesafe eşittir hızlar toplamı çarpı zaman. Mesafe 3600 eşittir hızlar toplamı 80 artı 20 yani 100 çarpı zaman. O zaman 2 0 gidecek. Dolayısıyla 36 saniye sonra karşılaşıyorlar diyecektik. Araçlar arasında mesafe yokken, şimdi bakın hemen dip dibeler açıkçası. Şimdi buraya geldiğinizde örneğin L buraya gelmiş olsun. Şöyle K da buraya gelmiş olsun.
Bakın şu aradaki mesafeyi zaten her ikisi de alıyor, değil mi? Baktığınız zaman K'nın aldığı yol L'nin aldığı yoldan boylar toplamı kadar daha fazla olur arkadaşlar. K'nın aldığı yol L'nin aldığı yoldan boylar toplamı kadar daha fazla olur. Veya ne dersiniz? Şöyle de diyebilirsiniz arkadaşlar, daha basit bir anlatım olması açısından. Şimdi L'yi durgun kabul edin. L'yi durgun kabul ederseniz K nereye gelecek? Buraya gelecek. K'nın ön tarafı buradaydı. Buraya gelmiş oldu. Dolayısıyla ne kadar fazla yol aldı? Bakın ikisinin boyları toplamı kadar yol almış oldu. O yüzden araçların boyları toplamı eşittir. Aynı yönde gittikleri için hızlar farkı çarpı zaman diyerek karşılaşma sürelerini, yani birbirlerini geçme sürelerini bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi pratik yöntemimiz dediğimiz gibi az önce, şimdi bunlar eğer aynı yönde giderlerse öndekini durgun kabul ederseniz, bakın şöyle birisi bu, birisi de şu. Az önce gösterildiği gibi bu L, bu da K olsun. Bunun hızı VK, bunun hızı VL. Eğer ki şöyle biz öndekini durgun kabul ediyoruz. Yani öndekinin hızını VL kadar azaltıyoruz. Dolayısıyla geriden gelen K'nın hızını da VL kadar azaltmış oluyoruz. Öndekini durgun kabul ettiğimiz için K'nın L'yi tamamen geçmesi için alması gereken yol dediğimiz gibi ikisinin boyları toplamı kadar olacak. Ve bu sefer sadece K'nın hızı, yani K'nın alacağı yol ikisinin boyları toplamı kadar. K'nın hızı için de VK eksi VL olur dedik, çarpı T. Gördüğünüz gibi eğer araçlar zıt yönde gitmiş olsaydı bu sefer hani zıt yönde oldukları için L'nin hızını VL kadar arttırdığınızda K'nınkini dolayısıyla aslında VL kadar arttırmış oluyorsunuz. O yüzden eğer aynı yönde giderlerse hızlar toplamı çarpı zaman boylar toplamı olacak. Eğer ki mesela buradaki gibi araçlar arasında mesafe yokken böyle, ama araçlar arasında bir mesafe varken şöyle mesela biri birazcık daha önde olabilir. Şu VL, bu da VK. Burada da arkadaşlar aradaki mesafeyi sadece buraya ekliyorsunuz. Başka bir şey yok. Dip dibelerse zaten mesafe olmadığı için almıyoruz ama aralarında belli bir mesafe varsa boylar toplamına o mesafeyi de eklemiş oluyoruz. Devam edelim. Yani şunun zıt yönlüsünü de isterseniz şöyle göstereyim. Hemen. Mesela hani sözel anlattım ama bir de şöyle pekiştirmek amaçlı göstereyim. Bakın bunu bu tarafa doğru VL, öteki de bu tarafa doğru VK. Şimdi siz bunun hızını 0 kabul ettiğiniz zaman otomatikmen ötekinin hızı ters yönde olduğu için VL kadar artmış oluyor. O yüzden K'nın alacağı yol yine boylar toplamı kadar, yani XK artı XL eşittir. Bu sefer K'nın hızı, yani yeni hızı VK artı VL çarpı direkt zaman olacak arkadaşlar. Tam görünmedi, biraz daha şöyle yazalım.
Hemen boylar toplamı şöyle K'nın boyu artı L'nin boyu eşittir K'nın yeni hızı VK artı VL çarpı zaman. Evet, pratik olarak direkt bu şekilde söyleyebiliriz. Yani kısaca eğer aynı yönde gidiyorlarsa hızlar farkı, zıt yönde gidiyorlarsa hızlar toplamı olacak. Evet, burada da doğrusal yolda aynı yönde sabit hızla ilerleyen K ve L araçları T eşittir 0 anda şekil 1'de, T anında da şekil 2'deki konumda oluyorlar. K ve L'nin hızlarının büyüklükleri sırasıyla VK, VL olduğuna göre oran ne olabilir? Bakın K daha geriden başlayıp L ile aynı seviyeye gelmiş arkadaşlar. Yani fazladan direkt kendi boyu kadar ve L'nin boyu kadar yol almış. Hani dolayısıyla biz burada K'nın hızının L'nin hızından daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla K'nın hızının L'nin hızına oranı da arkadaşlar birden daha büyük olmalı ki şıklarda zaten birden büyük olan bir tane seçenek var ve o da Edirne olacak. Evet, tünel sorularında ise arkadaşlar tünel hani L1 boyundaki bir tünel L2 boyundaki pardon L1 boyundaki bir tren L2 boyundaki bir tünele girdikten tamamen çıkana kadar geçen sürede bakın ne kadar yol alacak? Lokomotif buradan buraya kadar gelecek. Yani tünel boyu artı kendi boyu kadar yol almış olacak. O yüzden diyoruz ki trenin boyu artı tünelin boyu trenin tüneli tamamen geçmesi için alması gereken yoldur. O da hız çarpı zaman diyoruz. Anlaştık mı? Yani tamamen geçmesi için hem kendi boyu hem de tünelin boyu kadar yol almış olması gerekiyor. Beşinci örneğimizde de diyor ki düzgün doğrusal hareket eden şekildeki tır 40 metre bölü saniye sabit hızla birinci tünele girmektedir. Dışarıdan tırın hareketini gözlemleyen Ali, tırı iki tünel arasında 3 saniye boyunca tamamen görebilmektedir. Tırın boyu 14 metre olduğuna göre iki tünel arasındaki mesafe ne kadardır? Bakın tamamen görmesi için tırın tünelden tamamen çıkması gerekiyor bu şekilde ve tamamen girene kadar geçen sürede arkadaşlar 3 saniyeymiş. O zaman ben tırın bu 3 saniyede ne kadar yol aldığını bir bulayım. X eşittir V çarpı T. Sürati yani hızının büyüklüğü 40 çarpı zaman 3. Dolayısıyla 120 metre. Nereden nereye kadar? Şuradan şuraya kadar. Tüneli yani treni tamamen gördüğüm yer bu an. Şuradan hani ikinci tünelin girişine kadar olan mesafe 120 metre. Bir de trenin kendi boyu var 14 metre. Dolayısıyla 14 artı 120'den toplam 134 metre bir mesafe olacak iki tünel arasında. Evet arkadaşlar, çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.